Babalığa alışabildin mi? Tekrar bu duyguyu tatmak istiyor musun?
Bir sene bekle bakalım. Eşim falan dedi ki bir dur dedi sen. Tükürür beni dünya. 6 senelik evliyiz henüz daha. 8 senelik evli olan biri diyebilir ki.
En çok ne değilsin? Temizlik yemek.
<laughs> Vallahi 5 kuruş para vermedim bugüne kadar.
<laughs> Beleşe getir.
Evde özel alanım yok. <laughs>
Her konserin ayrı, ayrı bir duygusu vardır ama bugün neler hissediyorsun?
Çok heyecanlı ya. Çok seviniyoruz abi. Konser çok güzel bir şey.
Bir de coşuyorsun abi, sen durduğun yerde durmuyorsun.
Çok çok mutluyuz ya. Sahne çok yani ekstra böyle bize neşe veren bir şey. Şarkılarımızı çok seviyoruz. Kara Konular yeni albüm. İnsanlara yeteri kadar daha çalmadık. Yani
Bu sene yeni albüm mü bekleyeceğiz abi şimdi? Yapma öyle.
o da bekleyin daha artık onu da. <laughs>
Peki yaz ayları senin için nasıl geçiyor Can abi?
Albüm bitirdikten sonra ilk romanımı bitirdim.
İlk roman.
Kasım ayında çıkacak. Ateşli Silahlar ve Bilardo. Komedi, kara komik bir hikaye. Onu bitirdim. Sonra artık hani eşim falan dedi ki bir dur dedi sen. Hani bir tatil yap artık. Oğlumla bütün gün sabah kalkıyoruz. Kebap. Hiçbir şey yaptığımız yok. Müthiş bir şey.
En son arabada sana söylediği şeyler biliyorsun viral oldu. Ana haberlere kadar çıktın yani.
Genelde öyle mi hitap eder? Can diye mi?
Ne diye?
Can diye mi hitap eder?
Ya ne işte iş yeri, yani ne duyuyorsa öyle. Evde baba işte bazen Can, iş yerinde bana Bono diyor herkes. Öyle duyunca Bono. <laughs> Değişiyor.
Peki o da böyle eline böyle tarağı falan alıp şarkıcılık falan deniyor mu hiç?
Şarkı söylüyor, seviyor şarkı söylemeyi. Ya belli olmaz ya daha 3 yaşında.
Tarzı ne abi?
3 <laughs> her şey var.
<laughs> Vallahi. Hiç arabesk yaptığı oluyor mu?
Ya benim şarkılarımı biliyor, onları söylüyor genelde.
Hiç arabesk yapmıyor mu şimdi sen yine de bir şey...
Arabesk ne bilsin oğlum çocuk? <laughs>
Babalığa alışabildin mi? Tekrar bu duyguyu tatmak istiyor musun?
Alışabildim. Ne demek tekrar? Ne?
Yani ikinci çocuk, çocuk yalnız büyümesi.
Ha, daha devam mı diyorsun yani? <laughs> Kısmet yani, bilmiyorum.
Küçük küçük can bonomolar.
Güzel. <laughs> Dünyanın böyle bir şeye ihtiyacı var mı?
Tarzının dışına çıkmayı düşünüyor musun?
Tarzımın dışına ben çıkamam.
Niye?
Tükürür beni dünya. Olmaz yani. Barınamam orada ben.
Geçtiğimiz akşam Yasemin Sakallıoğlu çok güzel bir açıklama imza attı böyle evliliğiyle alakalı.
Tamam.
Biz de evliliğimizin mutlu devam etmesi için genelde birbirimizi görmüyoruz evde dedi. Hani birbirimize özel alan tanıyoruz dedi.
<laughs> Çok komik bir kadın ya. Çok müthiş.
Zaten Türkiye'nin sayılı komedyenlerinden yani.
Evet. Aynen.
Sizin peki mutlu evlilik formülünüz nedir? Siz de birbirinizden böyle uzaklaşarak ya da
Siz görüyor musunuz
Biz 6
özel alan tayin ederek mi yapıyorsun?
birbirinizi abi evde?
Onlar da 3 senelik evliler.
senelik evliyiz henüz daha. Yani herhangi bir şey söylersem 8 senelik evli olan biri diyebilir ki.
Ama bunun sonu yok ama yani.
<laughs> Bir sene bekle bakalım. Yani onun yani sonu yok onun. Yani herkes yani evlilik dediğimiz şey yani iki kişinin anlaşması, kendi aralarında yani nasıl bir yöntem benimsiyorlarsa onun üzerine gitsinler.
Yani siz de kendinize özel alan tanıyor musunuz? Özel zaman ya da öyle
Evde özel bir alanınız var mı?
Evet, elbette. Evde özel alanım yok.
gitmemişsinizdir yani.
<laughs> Ama benim kendi yazıhanem var. Çalışmaya gittiğim zaman Öykü setlere gidiyor çalışmak için. Ya da işte ne bileyim bir kursa gidiyor, bir şey yapıyor falan filan. Yani kendi kişisel alanlarımızı bulabiliyoruz zaman zaman. Ya da işte benim bir müzisyen arkadaşımla işte oturup işte müzik yaptığım, Öykü'nün bir işte oyuncu ya da senarist arkadaşıyla oturup yazdığı falan. Hani birbirimizden ayrı olduğumuz zamanlar elbette oluyor.
Bunun kendi başına sadece bir faydası var mı bilmiyorum evliliğe. Ama bizimki çalışıyor yani.
Peki bir de nasıl bir insansın? Ev işlerine yardım eder misin?
Aynen böyleyim oğlum işte. <laughs>
<laughs> Ev işlerine yardım ediyor musun abi?
Tabii ki.
En çok ne de iyisin? Temizlik, yemek.
Bak mesela ben Öykü bulaşık makinesini boşaltmaktan nefret ediyor.
Şaka.
Ben de doldurmayı bilmiyorum. Yani Öykü hiç aklım almıyor. 38 tane şey sokabiliyorsa ben 4 şey falan sokabiliyorum içeri.
Ne diyorsun?
Aynen. O yüzden hani o dolduruyor, ben boşaltıyorum. Hani böyle böyle anlaşıyoruz yani.
Yemekte nasılız abi?
Ben çok iyi yemek yapıyorum.
Vallahi mi? En iyi hangisi?
Yani evet, ayıp söylemesi. Yani fark etmez.
Ege mutfağından bir şey söyle.
Ege mutfağından bir şey söyleyeyim mi?
Evet hadi buyur.
İzmir köfte.
<laughs> Yapma öyle şeyler, onu herkes yapabiliyor abi.
Ben mutfak mutfak ne var? İşte bir otlar var bizde çok. Ben İzmirliyim.
Evet.
Otların adını da benim karım İstanbul'da olmasına rağmen o daha iyi biliyor benden. Aynen.
Kulağı falan.
Kuzu kulağı çok yeni çıktı şimdi, kokteyllere falan koyuyorlar.
Araya bir insert. Evet.
Bende yok çok fazla otlar. Ben tencere yemeklerini çok iddialı yapıyorum. Gayet güzelim. Neler konuşuyoruz arkadaşlar.
Bir gün yemeğe geliriz artık.
Lütfen buyursunlar.
Yeni dövme var mı peki? Yeni dövme var mı? Ya da artık
Yok vallahi en son.
Yerde
nereye kadar gideceksin?
Sen nerede kaldın
kalmadı zaten ha.
<laughs> Bu işin sonu var mı?
bilmiyorum.
Yerde kalmamış zaten abi. Bir şurada var birazcık.
Bu abi öyle öyle düşünme ya. Yaparsın yani yapsan.
Vay. Bir dövme ne kadar mal oluyor aşağı yukarı?
Ben arkadaşlarıma yaptırıyorum.
Evet.
Zehra valla 5 kuruş para vermedim bugüne kadar.
<laughs> Beleşe getiriyoruz.
Barter yapıyoruz.
Ama onun da tabii avantajları ve dezavantajları var. Şu an çok avantajlı bir konumdayım. Çünkü arkadaşlarım çok iyi öğrendiler dövme yapmayı. İlk başta o kadar iyi değillerdi.
Seni denek olarak kullanıyor abi.
<laughs> Evet.
Var mı hiç böyle çok pişman olduğun bir dövme?
Pişman oldum demeyelim de. <laughs> Dandik diyelim kardeşim.
Ya
Evet.
Dandik dövmelerim var.
biz röportaja böyle başladık abi. Böyle dönüyoruz dikkat
Evet, çok ayrı durum.
Öyle mi?
edersen.
Sahneye doğru uğurluyoruz seni
Abi öyle olan.
<laughs> Sahne.
yani böyle.
Ben belki de hadi artık gibi.
Tamam hadi noktalayalım. Çok çok teşekkür ederiz.
Tamam evet, var mı bir şey? Siz iyisiniz.
Çok sağ olun.
Sıkıntı yok. Oldu. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sevmem ne pul ne para, kullansan da beni affederim.